Merhaba sevgili Trabzonsporlular. Aslında şöyle başlamak istiyorum. Bence Türkiye'nin en güzel şehrinin güzel taraftarları, bize her yer Trabzon diyen taraftarları. Ben Trabzon'u zira çok seviyorum, çok özledim. Bunu her fırsatta dile getiriyorum. Ve belki herkes aynı şeyi düşünmeyebilir ama bana göre Trabzon Türkiye'nin en güzel şehirlerinden bir tanesi. Bilmiyorum, doğaçlama böyle başladım Zeki Bey. Galiba Trabzon'u çok özledim, duyurulur.
Tabii yani turizmin başkenti olarak Ege Akdeniz görülebilir ama Trabzon'da da deniz var, sahiller var, lüks oteller var, tertemiz deniz aynı zamanda.
Hem de ne deniz var.
Diğer taraftan da yayla kültürü, yemyeşil doğası ve yemek. Yani Karadeniz yemekleri bence Hatay yemekleriyle yarışır.
Oo, tabii ki. Muhteşem.
Tabii yani her gittiğimde yeni bir yer keşfediyorum ben Trabzon'da, öyle söyleyeyim.
Yani
Yani Trabzon'a giden iki günde bir iki kilo alıp geri döner.
bitmiyor ki keşfetmek, evet. Evet.
Diğer şehirlerde buna rastlayamazsın.
Evet. <laughs> Şimdi evet sevgili Trabzonsporlular, hemen bu konuşmayı böyle bir geriye sarıyoruz. Yeniden açılış yapıyorum. Merhaba, merhaba. Transfer Sports kanalıma hoş geldiniz. Zira Trabzon'da gündem Trabzonspor'da çok yoğun. Konuşacak çok şeyimiz var. Ve tabii ki Abdullah Avcı takımın başından ayrıldı. Teknik direktör Abdullah Avcı. O kadar çok yorum yazdınız ki siz taraftarlar aslında Abdullah Avcı'nın gitmesini istiyordunuz. Bu durumda ben acaba Bordo Mavili taraftarlara gözünüz aydın mı demeliyim. Ama ben hani burada şahsi fikrimi biraz da söylemek istiyorum. Açıkçası ben Abdullah Avcı'nın henüz kredisinin bitmediğini düşünüyordum. Yani lig çok yeni başladı. Geçen seneye baktığımızda da daha iyi bir giriş yaptılar. Evet, hücum futbolu oynatmadığını söylüyordunuz. Buna ilişkin yorumlar yazıyordunuz ki ben de aslında bu yorumlara katılıyordum. Evet, Trabzonspor daha hücuma yönelik futbol oynamalı. Ama sanki hani şunlar da düşünülmeliydi. Birçok oyuncu yeni geldi. Takımda yeniden yapılanma var. Onların birbiriyle uyumu, yerlerini bulması, adapte olmaları tabii ki zaman alacak. Yani en azından sanki bir 5-6 hafta daha hocaya bir şans vermek gerekirdi diye düşünüyorum. Yani bu benim naçizane kendi fikrim. Trabzonspor'u takip eden bir spor gazetecisi olarak ben böyle düşünüyorum. Üzüldüm mü? Evet, ben biraz üzüldüm. Buradan da yine de teknik direktör Abdullah Avcı'ya Trabzonspor'u şampiyon yaptığı için ve şimdiye kadar olan emekleri için ben teşekkürlerimi bir borç biliyorum.
Böyle Zeki Bey, yani söyleyeceklerimi de unuttum ama en azından ilk aklıma gelenler ve gerçek fikrim bunlar.
Yani tabii ki sen de haklısın ama ben hani beni takip edenler bilir Fotomaç'taki yazımdan, A Spor'daki yorumlarımdan Abdullah Avcı'nın tabii ki sonsuz bir kredisi vardı. İşte Trabzon'un şanlı tarihine geçti. Şampiyon yaptı, kupalar kazandırdı. Ama şu da bir gerçek, oynattığı futbol umut vaat etmiyordu. Ve şunu söylemiştim ben, taraftarlar da hak vermişti. Yani dünyanın hiçbir takımı 11 yeni transfer yaptıktan sonra geriye gitmez ki. Kaldı ki şu anda zirve yarışındaki takımlar işte Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray gibi takımlar yeni transferleriyle yaz hazırlık kampına gidemediler. Abdullah Avcı'ya Başkan Ertuğrul Doğan 6 yeni transfer yaparak kamptan önce orada kampa gittiler.
Evet. Bu çok avantaj gerçekten.
Bir takım olamadı Trabzonspor. Başkan çok sabretti, şehir çok sabretti, taraftar çok sabretti ama Trabzonspor işte yana, geriye, kontrollü oyun, topu rakibe bırakma, çağ dışı futbol.
Evet.
Trabzon'un genlerinde yoktur. Trabzon halkının, Trabzon insanı hırslı Karadeniz dalgaları gibidir. Yani anlık, hızlı, yemeğini hızlı yer, okuluna hızlı gider, dersine hızlı çalışır, her şeyi hızlı yapar.
Tabii.
Yani Trabzon'un kültüründe hız vardır.
Evet, yani o aslında taraftarın sabrını taşırdı.
Taraftar da istiyor ki bu takım hızlı oynasın, dikine oynasın, savaşsın.
Evet. Yenilelim ama hızlı oynayalım.
Bir de savaşma.
Evet.
Takım savaşmıyor.
Evet, evet.
Bunu söylemekte yarar var. Yani Trabzonspor'un işte Avrupa'ya elen Konferans Ligi'nden elenmesi. Mesela bu Sengale'nin hocası şunu söyledi. Ya bu hani Abdullah Avcı'nın yerinde ben olsam şapkamı önüme koyar düşünürüm. Ya ben ne yaptım bu takıma, bu hocaya, bu şehre, bu yönetime? Ne kadar kötülük yaptım bu futbolculara. Çünkü Sengale'nin hocası şunu söyledi. Trabzonsporlu futbolcular topun peşinden koşmuyor dedi. Yani orada bir manşet verdi herkese. Yani bugüne kadar hani hiçbir yazarın, bizlerin, benim de dahil söyleyemem. Söyledik de tabii adam bir cümleyle Trabzonspor'u ve Abdullah Avcı'yı özetledi.
Özetledi. Dıştan bakan göz her zaman daha objektif bakar.
Trabzonspor'un topun peşinden koşmuyor ne demek ya? Yani Trabzon hayati bir maça çıkıyor, evinde topun peşinden koşmuyor.
Evet.
İşte taraftar da buna isyan etti.
O hırsı mı aşılayamadı diyorsun?
Yok, Abdullah Hoca kendini yenileyemedi. Abdullah Hoca çağa ayak uydurabilen bir hoca değil.
Evet.
Günümüzde futbol çok farklı oynanıyor.
Çok hızlı oynanması gerekiyor, evet.
Bakın Mourinho, işte Real Madrid'in idmanından ben geçtiğimiz günlerde A Spor'da fotoğraf paylaştım. Fotomaçta da koyduk onu. Yani adamlar NASA'ya kadar gidiyorlar. Astronotlar nasıl nefes alıyor, ciğer kapasitesi nasıl gelişiyor, nasıl daha fazla koşulur.
Evet.
Bunlara bakmak için özel maskeler, idmanda özel maskeler kullanılıyor. Yani İşine bilimi sokamadı. Sırf matematikle olmuyor bu iş.
Evet.
Yani Abdullah Avcı devam etseydi kariyeri de biterdi. Abdullah Avcı için de hayırlı oldu, Trabzonspor için de hayırlı oldu.
Şimdi.
Niye? Daha Trabzonspor yolun başına tek maç oynadı.
Evet.
İşte bugün Eyüpspor'la oynayacak.
Tabii belki de daha iyi. Aynen.
Yani çok transfer yapıyor. Şimdi transferleri konuşacağız. Bence çok büyük bir golcü aldı kiralık olarak da olsa.
Hepsini konuşacağız, soracağım.
Hepsini konuşuruz tabii.
Tabii ki ama öncelikle bir teknik direktörün takımın başından ilk haftalarda ayrılması çok önemli bir şey. Yani esas gündem konusu bu. Ki biliyorsun biz de Trabzon'da Papara Park'ta o kadar çok maç izledik ki teknik direktör olduğu dönemlerde Abdullah Avcı'nın. Gerçekten öyle. Ben bunu daha önceki videolarda da söylemiştim. Yani lütfen artık ayağa kalkıp o taraftarın koş, ileri yürü, koşturun dediğini biliyoruz. Şimdi çok evet transferler var. 6 transferle gittiler.
Hoca konusu var asıl.
Hoca konusu var.
En büyük konu.
Fatih Tekke'nin adı geçiyor. Sevgili Şenol Güneş'in adı geçiyor. <laughs> Ama ben yine burada naçizane fikrimi söylemek istiyorum. Trabzon'un evladı olarak Fatih Tekke'nin denenmesinden yanayım. Ha, tecrübesizdir, daha genç bir hocadır. Elbette ki hani bir Şenol Güneş'le aynı kefeye koyduğumuzda tabii ki mukayese edemeyiz ama sanki hani hep yenilenmek diyoruz ya.
Evet.
Yani Fatih Tekke de tam anlamıyla bir yenilenme, daha genç, daha dinamik bir hava getirir diye düşünüyorum. Bunlar benim fikrim. Onuachu konusu var. Dediğin gibi yeni forvet var. Evet Zeki Bey, söz sende, aralarda girerim.
Şimdi tabii ki.
Tabii ki taraftarlarımızın, takipçilerimizin de yorumları, soruları ve Abdullah Avcı isyanları vardı. Onları da okuyacağım hepsini.
Yani iki teknik direktör de bugün yani gelirlerse ki pazartesi salı toplantılardan sonra belli olacak yeni teknik direktör. Çünkü Eyüpspor maçından sonra İhsan Hoca takımın başında çıkacak. Pazartesi ve salı günü, en geç salı günü Trabzonspor'un yeni teknik direktörü belli olacak. Milli maç arasında da artık takımı çalıştıracak. Şimdi Fatih Tekke'ye gelelim. Fatih Tekke evet yeni çağın gelecek vadeden teknik direktörlerinden biri ama Trabzon şehri sabırsız. Trabzon şehri hocayı, başarılı hocayı bağrına basar. Kalbini verir, canını verir ama başarısız oldu mu da git der. O yüzden hani burada risk barındırıyor. Fatih Tekke evet derse büyük bir riski de göze alacak. Çünkü iki yenilgide Fatih Tekke istifa demeye başlar taraftar.
Peki bunu bu taraftar Şenol Güneş'le de demez mi?
Şenol Güneş'i zaten büyük çoğunluk şu anda istemiyor.
Ki ona da bir kırgınlık var.
Yani hayır, tabii.
Ben şahsen bile kırgınım Şenol Güneş'e.
Ya kırgınlık şimdi orada tabii.
Yani hani ben Trabzonspor'u seven biri olarak bu benim fikrim. Tabii ki sen daha objektif bakmak zorundasın. Daha objektif yorumlamak zorundasın.
Şimdi Şenol Güneş deyince Trabzon Müzesi'ne, Trabzonspor Müzesi'ne gittiğinde o kupaların altında Son dönem hariç Şenol Güneş'in imzası var.
Mutlaka o tartışılmaz bir şey.
6 şampiyonluk da var. Sonradan kazanılan şampiyonluklar, kupalar onlarda da var tabii ki.
Ama işte zaten o kadar çok ismi olduğu için bu taraftarın da kırgınlığı.
Ama Şenol Güneş hani Beşiktaş'a geldi, evet. Bir Bursaspor yaptı. Ondan sonra Beşiktaş'a geldi. Ama Şenol Güneş her zaman çok iyi bir Trabzonsporludur. Ben bildiğim için Trabzonludur.
Mutlaka. Hocalığını da tartışamayız.
A plus teknik direktördür. Yani kendini o da ne kadar güncelledi bakmak lazım.
Tartışamayız tabii.
Son döneminde o da başarısızdı. Beşiktaş'ta başarısız oldu. Yani Trabzonspor'u ne kadar istiyor ona da bakmak lazım. Fatih Tekke'nin çok istediğini biliyorum. Fatih Tekke hiçbir ücret almadan Trabzonspor'u çalıştırır.
Evet. İşte sanki bu kadar istek daha başarıyı getirir. Şimdi
Ya ikisi de hücum oynatan teknik direktör. İkisi de Abdullah Avcı'dan daha iyi takım oynatır.
daha hızlı. Tabii tabii tabii.
Ama yarışmacı teknik direktör olarak ben Şenol Güneş derim. Ama gelecek vadeden sabredilirse Trabzonspor'un önümüzdeki yıllarda şampiyonluklar, kupalar kazanması için Fatih Tekke derim.
Evet.
Şenol Güneş iyi futbol oynatır. Takımı 3. 4. yapar ama geçen yıl Abdullah Avcı da bu takımı 3. yaptı.
Aynen. En kötü döneminde bile yani.
Kupada Ziraat Türkiye Kupası'nda final oynattı.
Aynen.
Yani Trabzonspor'un forması bile 3.lük 4. En kötü 4. olur. O yüzden burada Trabzonspor'un hedefi ne olacak? Bir sürü transfer yapıldı. Trabzonspor önce bir takım mı olacak? Hedef şampiyonluk mu olacak? Yoksa işte planlama mı yapılacak?
Doğru dedin.
Şimdi Fatih Tekke ne ile gelecek?
Evet.
Nasıl bir sunumla gelecek? Şenol Güneş geldiğinde herkes şunu şey olacak.
Evet.
Şenol Güneş'in olduğu yerde Trabzonspor şampiyonluğu oynayacak diye düşünüyor. Taraftar ve medya, herkes, taraftar herkes. Fatih Tekke de ise Fatih Tekke der ki ben bu sene taraftarın istediği hücum oynayan, dikine oynayan, savaşan bir Trabzonspor oluşturacağım. Önümüzdeki yılda takımı şampiyon yapacağım. Bu işler kolay değil. Fatih Tekke geldi, takım şampiyon olsun, şampiyon yapsın. Böyle kolay değil. Karşında Mourinho var, son 2 yılın Apoletli şampiyonu, Okan Buruk var, Galatasaray, Beşiktaş, Van Bronckhorst'lu müthiş kadro.
Tam var. Bence burada en iddialı isim Beşiktaş'ı Van Bronckhorst'u sayabiliriz.
Yani bu işler şimdi Fatih Tekke geldi. Fatih Tekke şampiyon yap bizi.
Evet. Bitmiyor.
Bu işler kolay işler değil arkadaşlar. O yüzden Fatih Tekke'ye sabredilecekse 2-3 yenilgiden sonra Fatih Tekke istifa, o gitsin bu gelsin o gelsinse hiç gelmesin, hoca yıpratılmasın, zamanı gelince gelsin.
Tabii. Deneme tahtası değil.
Ama biz Fatih Tekke'ye sabredeceğiz. Fatih Tekke yeter ki gelsin denirse, her maçta Fatih Tekke'nin arkasında camia birleşirse o zaman Fatih Tekke gelsin. Ama Şenol Güneş de sonuçta bir tecrübe, bir A+ teknik direktör.
Ya tabii.
Yönetim burada en iyi tercihini yapacaktır. Sunumları Şenol Güneş'i dinleyecektir. Fatih Tekke'yi dinleyecektir.
Mutlaka.
Yönetim kurulunda toplanıp karar verilecektir. En doğru karar verilecektir. Ama şu an için kısa yoldan iki teknik direktörü de ben Trabzonspor'a yakıştırıyorum. Yabancı teknik direktörü artık olmaz.
Mutlaka. Hiç gerek yok araştırmaya bile.
Bu saatten sonra macera olur.
Aynen.
İkisinden biri, yani iki Hangisi gelirse gelsin Abdullah Avcı'nın oynattığı futboldan daha iyi futbol oynatır. Bunu söyleyeyim.
Şimdi transferlere geçeceğiz ama 11 transferden bahsediyoruz.
Evet. Şimdi daha artıyor. 12, 13 devam edecek.
Artıyor.
Öyle görünüyor.
O zaman diyebiliriz ki yani Trabzonspor takımı yeni baştan yaratılıyor.
Gidenler de oluyor.
Ya bu kadar çok transfere de gerek var mıydı? Bu kadar çok transfer ne zaman birbiriyle o uyumu yakalayacak? Nasıl olacak? Teknik direktör işi devreye girdi.
Yani şimdi burada sıkıntı şu: Abdullah Avcı'ya yapılan transfer, onun oyun sistemine uygun yapılan transferlerde.
Evet, aynen onun istediği isimlerdi.
Genelde kontrollü oynayan, hızlı olmayan, durağan oynayan oyuncular, işte Lundstram gibi, işte ne bileyim Ozan Tufan, Okay. Yani bunlar hep böyle belli bir standart olan, hızlı oynayan oyuncular alınmadı ama Muhammed Çam, sonradan gelen 10 numara Muhammed Çam, şimdi yeni gelen Braga'dan gelen kaliteli oyuncu Banza, o da çok iyi, Simon Banza, o da çok iyi bir santrfor olduğunu biliyoruz.
Sakin oyunculardı, evet. Evet.
Yani normalde market değeri bile 18 milyon euro ama satın alma opsiyonunun 25 milyon euroları olduğu söyleniyor. Yani Trabzon'un anlaşmasında böyle bir madde konulacağı söyleniyor. Yani dediğim gibi şimdi Fatih Tekke bu transferlere ne der? Şenol Güneş ne der?
İkisinin de taktikleri çok farklıdır.
Hangilerini oynatır? Çünkü emin olun Fatih Tekke olsaydı bu oyunculardan yarısını istemezdi. Şenol Güneş olsaydı yarısını, başka başka oyuncular isterdi.
Çok farklı isimler olabilirdi.
Başarısız olunca da hocalar genelde şunu söyler: bu takımı ben kurmadım. Bu transferleri ben istemedim demeye başlarlar.
O zaman da şimdi bu kadar transfer yapıldı. Hoca değişikliği oldu. Aslında sanki şöyle bir şey de ortaya çıkıyor. Belki de birçoğu gereksizdi. Trabzonspor'un paraları da boşa da biraz gitti de diyebilir miyiz ya?
Yani macera bilmiyoruz şimdi.
Bilemiyorum yani.
Tabii ki Ertuğrul Doğan, Başkan Ertuğrul Doğan, Abdullah Avcı'nın bir dediğini iki etmedi.
Biraz karışık Trabzonspor. Üzülüyorum.
Hep diyorum dünyada en şanslı teknik direktördü Abdullah Avcı. Yani Mourinho dünyanın en büyük 5 hocasından biri. Fenerbahçe bile bu kadar transfer yapmadı Mourinho'ya. Kim istediyse Abdullah Avcı aldı başkan ama başkan futbol göremedi.
Evet, evet, evet.
Başkanı hayal kırıklığına uğrattı. Başkan için bile o çok çalışıp iyi takım kurmadı Abdullah Avcı. Aslında başkan en çok üzülen taraf.
Evet.
Çünkü kader birliği yaptığı, çok sevdiği, inandığı hocası onu hayal kırıklığına uğrattı.
Tabii, tabii, tabii. Bir de Ertuğrul Başkan da duygusal da bir insan. Yani öyle biri. Bilemiyorum. Gerçekten Trabzonspor'da işler karışık. Peki transferlerde ne var?
Tabii. Tabii hızlı hızlı transferlere devam edelim.
Bir Onuachu ismi de gündemde.
Yani Trezeguet gitti mesela.
Yeni forveti konuşalım önce.
Hızlı hızlı ben şey yapayım.
Evet, Trezeguet var.
Tabii Trezeguet Katar lig ekiplerinden Al Rayyan'a kiralandı.
Buyurun Zeki Bey.
Tabii tam bunlar herkes Trabzon'da Onuachu ne zaman geliyor, Onuachu konuşulurken bir anda Trabzonspor Braga'nın yıldız golcüsü Simon Banza'yı kiralık olarak kadrosuna kattı. Al-Musrati de teşekkür etmek lazım. Beşiktaş'ın yıldızı Al-Musrati. Trabzonspor'a gelmesi için tavsiyede bulunuyor oyuncuya. Gel diyor. Hiç düşünme, kabul et gel diyor.
Oyuncu 28 yaşında, tam bir gol makinesi. Geçen sezon 23 maçta 21 gol atmış, 4 asist yapmış. 1.90 boyunda olmasına rağmen çok hızlı, topla çok hareketli bir golcü. Piyasa değeri 18 milyon euro. 2022-2023 sezonunda Braga'ya yaklaşık 3 milyon euroya gelmişti. Tabii oyuncuya Trabzonspor burada 2-2,5 milyon euro gibi bir rakam verecek ama serbest kalma maddesinin, yani opsiyon maddesinin, satın alma opsiyon maddesinin 25 milyon eurolar olması olduğu iddia ediliyor. Tabii net olarak kulüp bunları açıklamadı ama oyuncu İstanbul'a geldi. Eyüpspor maç öncesi takım arkadaşlarıyla da tanıştı. Diğer taraftan Trabzonspor Braga'dan yine Serdar Saatçı'yı transfer etti. O da pazartesi günü İstanbul'da olacak. Serdar Saatçi imza attıktan sonra milli takımına gidiyor çünkü milli maç arası. O da Braga'dan gelen bir oyuncu. 21 yaşında, stoper. Ben beğeniyorum. Beşiktaş'tan beğeniyorum. Beşiktaş'tan Braga'ya gitmişti. 1.90 boyunda. 2021'de Beşiktaş'tan Braga'ya 1,5 milyon euroya transfer olmuştu. Yalnız burada Beşiktaş Braga'ya gönderirken anlaşma gereği bir sonraki satıştan %20 pay alıyormuş. Yani burada Beşiktaş'ta %20'lik pay alacak, öyle görünüyor. Bonservis bedeli 2,5 milyon euro Trabzonspor'un vereceği rakam. Anlaşmada 4+1 yıl olacak. Bu arada Simon Banza ile ilgili Kongolu oyuncu 28 yaşında, Lens ve Famalicão takımlarında da oynadı. Braga Teknik Direktörü Carlos Carvalhal ile tartıştığı için kadro dışı bırakılmıştı. Kadro dışı kalınca menajerler de hemen Trabzonspor'la temasa geçiyor. Trabzonspor'un golcü arayışında olduklarını bildikleri için ister misiniz diyorlar. Hemen Trabzonspor'da böyle bir golcü kim istemez mantığıyla hareket ediyor. Jet hızıyla büyük bir transfer başarısı göstererek oyuncuyu renklerine katıyorlar. Şimdi tabii bitti mi Trabzonspor'da santrfor transferi?
Evet. Böyle bir solukta anlatıverdiniz Zeki Bey.
Bence evet.
Siz de Karadenizliler gibi, zaten Karadenizlisiniz.
Ya ama işte tabii taraftarda tabii öyle.
Hızlıca böyle taraftar gibisiniz.
Onuachu konusunda görüşmeler sürüyor. Yani bence şunu söyleyeyim. Southampton kulübü ya Onuachu'yu oynatacak ya da Trabzonspor'a verecek, başka bir şansı yok.
Evet.
Transfer dönemi bitti İngiltere'de. Oyuncuyu kadroya almadılar. Oynatamıyor bu arada, onu da söyleyeyim. Pardon, düzelteyim hemen. Çünkü 30 kişilik kadrolarında Onuachu'ya yer vermediler. Yani yeni sezonda Onuachu'yu kadrolarında yer vermediler.
Evet.
Resmi sitelerinde de açıkladıkları kadroda Onuachu yok. O yüzden Trabzonspor'a vermek zorundalar. Ya da oynatmayacaklar. Turşusunu kuracaklar, öyle söyleyeyim.
Yani Southampton da çok inat etti ya.
Yani bu kadar olur ya. Trabzonspor'da yani 6 milyon artı 1 milyon bonus 7 milyon euro veriyor.
Futbolcu istiyor. Ayıp yani.
7 milyon euro Onuachu'ya kimse vermez Trabzonspor'dan başka. Ey Southampton kulübü yetkilileri, <laughs> Trabzonspor'a verin de bari para kazanın.
Duy bizi. Hiç.
Oyuncu da mutlu olsun. Trabzon'da oynasın.
Evini boşaltmadı adam ya.
Yani verecekler belli.
Evet ama çok taraftar da üzdüler, beklettiler.
Satın alma opsiyonlu kiralama da olabilir. Hala 15 milyon euro istiyorlar. Yani bu kadar olur ya.
Aa, onlarda da mı acaba Laz damarı var sevgili Karadenizler?
Yok, Laz damarlığıyla ilgisi yok tabii bunun.
Bordo maviller, evet, ne bileyim yani.
Hayır, o buradaki şey Trabzonlular çok cömerttir. Bu İngilizler çok yok, bu transferde Trabzon işte Trezeguet istiyorlar, veriyor.
Hayır, çok inat ettiler yani.
Trabzon çok yani transferde tabii ki farklı bir durum. Yani o örnek hani doğru değil bence.
Evet.
Çünkü Trabzonspor'un burada adamların istediği Trabzonspor'dan daha fazla para koparmak. Yoksa oyuncuyu oynatamayacaklar. Çünkü lisans bile çıkarmadılar. Öyle söyleyeyim. Çünkü 30 kişilik kadrolarında yok. Oyuncu Trabzonspor'a gelmek zorunda çünkü başka gidebileceği kimse yok. Kimse teklif etmiyor.
Evet.
Ya da oyuncuyu dediğim gibi 5 sene oynatmıyoruz. Bu sene futbol oynamayacaksın derler. O da şikayetçi olur FIFA'ya. O sıkıntı olur.
Tabii.
Yani oyuncu oynamak zorunda. UEFA, FIFA her zaman oyuncunun oynamasını ister.
Yani hem Onuachu'nun Trabzonspor'a gelmeyi çok istemesi hem de Trabzonspor taraftarının yönetiminin de ilgili olması Southampton kulübüne bu rahatlığı verdi.
Trabzonspor Onuachu için 7 milyon euro, 6 artı 1 milyon euro çok iyi bir rakam.
Evet.
Dünyada hiçbir takım şu anda Onuachu'ya 7 milyon euro vermez.
Evet. Şükrü Nadir Nadir takipçimiz selamlar olsun demiş ki Onuachu gelirse hangi futbolcu gidecek?
Ya gidecek diye bir şey yok. Bir sürü gitti. Baniye gitti.
Yani aynen.
Trezeguet gidiyor.
İlgimi çekti.
Denswil çıkıyor. Denswil gidecek büyük bir ihtimalle. Bardi gidebilir. Yani Trabzonspor'un vedalaşacağı oyuncular var da. Kontenjan yer açıyorlar.
Zeki, evet, Zeki Bayrak selamlar olsun. Bu da ilgimi çekti. Nwakaeme sence bekleneni verdi mi?
Yok, hazır değil.
Nwakaeme ne işe yarar?
Hazır değil.
Tribünde maç seyretsin diye mi bu 40 yaşındaki adamı aldık demiş. Valla bayağı serzenişte bulunmuş Zeki Bey.
Bunu diyen arkadaşlar da Nwakaeme'yi istiyordu daha düne kadar.
<laughs> Sakatlık işin bahanesi demiş.
Yani
Nwakaeme ile ilgili de eleştiriler var.
Trabzonspor, hayır, hiç eleştirmesinler.
Evet.
Trabzonspor taraftarı çok istedi.
Kimi istediyse alındı.
Başkan Ertuğrul Doğan da Trabzonspor taraftarını kırmadı ve gitti.
Evet.
Anthony Nwakaeme'yi transfer etti. Yani taraftara yapılan bir transferdir.
Berat Karagöz selamlarımı iletiyorum. O da demiş ki Trabzon'a bir golcü değil iki tane direkt oynayabilecek golcü lazım. Enes Destan kesinlikle Enes Destan Trabzon'da oynayacak kapasiteye sahip değil ama evet aldılar aynen.
Evet. Ya tamam aldılar yani zaten bu arkadaşlar yani aldılar artık yani. Bırak, bence şu anda Türkiye'ye gelen en büyük santrforlardan biri yani Ciro Immobile'ye yakın bir santrfor transfer etti Trabzonspor. Belki gol kralı olacak, bilmiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar yani şimdi kalkıp da burada sakın yönetim eleştirmeyin. Bence jet hızıyla çok iyi bir transfer yaptı. Kimseye kaptırmadı.
Aynen. Coşkun Güner selamlarımızı yolluyoruz.
Evet, yani hızlı futbol istediğinizi söylemişsiniz.
Evet, yani akşam tabii Eyüpspor maçı var.
Genelde aynı. Tabii göreceğiz bunu.
Trabzonspor'a da Eyüpspor maçında başarılar dilemek lazım. Çünkü
İsmail, evet, İsmail Yılmaz.
takımın galibiyete ihtiyacı var.
<laughs> Aynen. Çok güzel şiirler yazmış ya. Sevgilerimizi sunuyoruz İsmail Yılmaz'a. Trabzonspor'a çok güzel şiirler yazmış. Ben Eyüpspor karşısında Trabzonspor'un bugünkü maçta daha dinamik oynayacağını düşünüyorum ve yeneceğini düşünüyorum görüş olarak.
Yani ben Trabzonspor için Abdullah Avcı gittikten sonra sonuçta İhsan Hoca'nın elinde sihirli bir değnek yok. Trabzonspor için daha önce de dedim, hiçbir maçı kazanır diyemiyorum.
Evet.
Hiçbir maçın favorisi diyemiyorum. Hala diyemiyorum. Hoca geldikten sonra der miyim? Bakacağız hep birlikte ama şu anda Trabzonspor yürüyor, koşmuyor. O yüzden ben bu takım kaybederse Eyüpspor'a hiç şaşırmam ya da benim için sürpriz olmaz.
Evet.
Kazanırsa da sürpriz olmaz ayrıca. Yani Trabzonspor'un olduğu yerde forması bile normalde kazanmalı.
Evet. Hani sanki ama bir şimdi teknik direktörsüz de kaldılar. Futbolcuların kendilerince takıma sahip çıkacaklarını düşünüyorum ben bugünkü maçta.
İşte göreceğiz bakalım, göreceğiz.
En azından fikrim böyle. Sevgili Enes Demir, sana neler demiş Zeki Bey, yani Allah ayağına taş gözüne yaş değdirmesin, kazasız belasız ol.
Teşekkür ederim.
Her daim hakkın ödenmez, dualardasın abim, sen ne kral adamsın.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Vallahi 61 kere maşallah demiş.
Çok teşekkür ederim Eyüp Bey. Enes Bey, çok teşekkür ederim Enes Bey.
Enes Demir zaten bizim Trabzonspor videolarında ama o kadar güzel hayır dualar etmiş.
Enes Demir, çok teşekkür ederim.
61 kere maşallah. Mertsin, teksin, baş tacısın, iyi ki de varsın.
Allah razı olsun kardeşim.
Neler neler. Evet sevgili Trabzonsporlar, tabii ki Trabzon'a dair, Trabzonspor'a dair konuşacak o kadar çok konu var ki ama yavaş yavaş gidelim. Videomuz yeterince bile uzun oldu.
Evet.
İlerleyen günlerde zaten gelişmeleri hep beraber göreceğiz. Teknik direktör başta olmak üzere, yeni transferler başta olmak üzere her gün tabii ki gelişmeler oldukça nerede?
Evet.
Transfer Sports kanalımda sizlerle paylaşacağız. Sizler de abone olmayı.
Şimdi Trabzonsporluların başucu kanalı. Yani Trabzonsporlar hep söylüyorum, bir daha söyleyeyim.
Aynen öyle.
Aslında sen de söyle bunları. Çünkü hep şunu söyler Trabzonsporlular. Bize yer verilmiyor. Televizyonda yer verilmiyor.
Az söyleniliyor, evet.
Gazete. Şimdi A Spor'da ben konuşuyorum. Evet, tabii ki Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'a göre daha az reyting.
Belli bir akış var orada.
Çünkü televizyonlarda reyting var. Ama Fotomaç gazetesinde her gün bir Trabzonspor sayfası var ve 15 ile 18 arası Trabzonspor haberi veriyoruz. İşte başucu kanalınız Transfer Sports. Trabzonspor'dan haber mi almak istiyorsunuz? Trabzonspor'da olup biten her şeyi öğrenmek mi istiyorsunuz? O zaman Transfer Sports'a abone olacaksınız.
Ne yapıyorsunuz? Evet.
Arkadaşlarınıza da kanalı tavsiye edeceksiniz.
Paylaşacaksınız.
Burada potansiyelli bir Trabzonspor taraftarının olduğu bir televizyona çevireceksiniz burayı. Yani bu sizin elinizde. Burada her şey bedava.
Özel sorularınız, görüşleriniz için de özel üyeliklerinizi de bekliyoruz tabii ki. Burada da özel üyelerimize dair daha farklı içerikler de çekiyoruz.
Evet, soru cevaplar var. Tabii.
Evet sevgili Trabzonsporlar, Zeki Bey'in dediği gibi Başucu kanalınızda Transfer Sports'ta sizi bekliyoruz. Eyüpspor karşısında da Bordo Mavili takıma başarılar diliyoruz. Yeni videolarda yeni haberlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın, sevgiler.